Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Malumunuz Türkiye'de büyük bir deprem meydana geldi. Bizler de Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak şu anda Diyarbakır'dayız. Yeni geldik. Dün akşam 10-11 itibariyle Köln'den yola çıktık. Aktarmalı uçaklarla zor şu anda Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'da ekmeklerimizi aldık. İnşallah tren garında kalan depremzede kardeşlerimize sıcak yemek ikramında bulunacağız. Akabinde de dışarıda kalan arabaların içerisinde kalan insanlara da kardeşlerimize de battaniye yardımında bulunacağız. Akabinde buradan farklı illere yardımlarımızı peyderpey devam edip sahadayız. Şu anda yardımlarımız devam ediyor. Siz değerli hayırseverlerimizden Türkiye'mizin insanlarını yalnız bırakmama ve çok mağdur, çok 10 ilin doğal afet bölgesi ilan edildi ve çok mağdur bir bölge. Allah için bu kardeşlerimizi unutmayalım. Çok soğuk, dışarıda kalıyor bu kardeşlerimiz. Bu kardeşlerimize imkanlarınız dahilinde yardımlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun.